Zombi oyunu oynuyoruz. Bak şurada şu taraf var, onu oynamış oynayalım. Ama bir kere de oynayalım yani sizin için. E ben bu mesela şeyleri biliyorum. Birden bir şey yapabiliyorum. Git. Bak bana vuruyor. Vurma lan bir daha. Sopa mı? Sopaya bilince bilince okey. Ama sopamız kalıyor bedava değil mi lan? Oğlum ben şurayı topa yakaladım. Aha sopa gitti, sopa gitti. Git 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 git. Hop. İyi bu. Ben bunları silahla hallederim. Git git. Vur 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 vur. Oha aldık. Ee, aha devam ediyor. Ona. O döveceksin ya. Kır lan şunu da. Lan git. Zombiler elini lan. Öyle bir dünya var mı? Hadi sen de git. Git sen de hadi git git. Git git. Anam nereden çıkıyorsunuz lan siz? Ah o bom bombos. Final boss'u. Abi bak böyle tür oyunlar yapıyorsunuz abi. Final boss olması gerek. O. O. Gel gel. Hop. Hadi çık çık. Hadi çık. Allah arabaya binmiş oradan. Oğlum şu ejderi de arabaya alsa. Soplama diyor. Sileyim hop. Elemanı gidiyor. Eleman. Adam ol. Adam ol. Ya polis değil tutuklamış. Aha ne diyor? Ki Aybekçinin gözü. Hocam bunları biz hiçbir şey yapamayız, haberiniz olsun. Hop. Anam anam çık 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 çık. Çık oğlum.
Bulgaria.
İyi bu. Tabancamızı geçecek. Bunu geçecek. Görevlerde para. Üf üf üf. Üf. Gel biz elmas ne yapacağız? Bunu geçecek. Yapamam. Aha. Oğlum gidin lan. Hoş hoş. Bu oyunun hikayesini istiyorsanız bir üç like atarsınız. Bu on bin like desen zaten nah geleceği için. Oğlum hadi. Git. Hadi bu ne? Allah. On. Git. Sana orada ne olduğunu ben de bilmiyorum. Oğlum git. Hadi git sen. Oğlum uçsana lan. Oğlum bozuk yapmışlar. Yemin ediyorum şikayet ederim. Uç uç uç. Ee.
Geberttim. Sıradaki elemanlar nerede? Hacı. Şuraya bak. Bak. Şu tarafa gidiyor. Ne diyor? Ya Allah Allah. Teşekkür ederiz. Ya ne oldu lan? Hacı ne oldu? Hakkını helal et. Oğlum git. Ya neredesiniz? Ne kadar deli varsa beni vuruyor zaten burada. Hmm, git git. Hadi çalışsana. Aa, özel bir geliyor. Oo, hacılar ne oluyor burada? Hmm. Allah. O nasıl Allah. Oğlum vuramıyorum ki. Oğlum. Ebesinin nikahlı gözü. Oğlum. Kaşığı var ya. Şu taşın. Oğlum git. Oh, bir sürü silah var abi. Şimdi, aa sopa. Oo, gelecekten almış sopayı. Ya profesör Rola hacı. Ya bu icat yapıyor hacı bizim için. Yardım edin diyor, beni öldürüyorlar diyor. Geldim hacı. Gidin lan. Bir aile bana bırakın. Selamünaleyküm. Hadi sen de git. Oğlum buradan nasıl geliyorlar? İyi bu. Elemanı bırak. Elemanı bırak. Elemanı gidiyor. Eleman. Ver ver ver. Para ver. Para ver lan da. Hmm. Oo. Bak parayla çalışacağım. Benim o kadar para yok. Başka var mı? Kaçmak gerekiyor. Hmm. Rep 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 rep. Onu tut. Aha bu sefer biz gittik. Oğlum tut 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 tut. Kaç kaç. Apo. Hey gelsinize lan. Oğlum geliyorlar geliyor. Hmm. Oğlum bize hiç silah e, var silah. Selamünaleyküm. Hani şimdi ben üçgen topu bayağı beğendim. Bilmiyorum. Elmas yok. Oo.